Hollanda'da koalisyon hükümetinin en büyük ortaklarından biri olan Özgürlük Partisi lideri Geert Wilders, iltica yasaları konusunda sert bir çıkış yaparak koalisyonun geleceğini tehdit etti. Wilders, Göç Bakanı Marjolein Faber tarafından hazırlanan iltica yasalarında değişiklik yapılmasını kesinlikle kabul etmeyeceğini belirtti ve eğer değişiklik yapılırsa hükümet biter ifadelerini kullandı. P V V, V V D, N S C ve B B B liderleri bu hafta yaptıkları toplantıda Danıştay'ın Faber'in yasa tasarılarına yönelik olumsuz görüşlerini değerlendirdi. Danıştay, taslakların uygulanmasının zor olduğunu ve yeterince titizlikle hazırlanmadığını belirtti. V V D ve N S C, yasaların gözden geçirilmesi gerektiğini savunurken, Wilders bu görüşe şiddetle karşı çıktı. Wilders, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda acil durum yasasını sunduk, değişiklik olmayacak. Aksi halde seçime gideriz diyerek rest çekti. Mecliste gazetecilere yaptığı açıklamada da tutumunu daha da sertleştirerek, burada bir çizgi çekiyorum. Hiçbir değişiklik olmayacak. Eğer N S C veya V V D bunu değiştirirse hükümet biter ifadelerini kullandı. Koalisyon ortaklarından N S C lideri Van Vroonhoven, Wilders'ın tehditlerini önemsemediğini belirterek, etkili bir iltica politikası için uygulanabilir yasalar yapmalıyız. Kaos yaratacak bir yasa kimseye fayda sağlamaz dedi.